Merhaba. Böyle bir oyun buldum. Girdim hemen. Çok güzel bence. Çok güzel bir oyundur diye düşünüyorum. Sıç sıç. Sıç. Osurma sıç. Tamam mı canım? Osurma sıç. Ya osurma be. Ne osuruyorsun? Ay terbiyesize bak ya, osuruyor. Davet etmeyeceğim arkadaşlarımı çünkü neden yapayım bunu? Değil mi? Yani mantıklı değil. Şimdi bunu aldım. Çektim. Pardon pardon. Ve yapıyoruz. Evet. Neredesin? Sen beni nasıl görüyorsun? Ben seni görmüyorum. Neredesin? Ben seni görmüyorum. Ben seni görmüyorum. Sen beni... Allah. Arkamdaymış. Ne haber lan? Oyunda nasıl ağzını sıç sıç. Oyunda nasıl ağzına sıçtığımı hatırlıyorsun değil mi canım? Atlıyorum aşağı. Bak. Hatırlıyorsun değil mi oyunda sana ne yaptığımı? Hı? Yine o gözünü oydum. Yine yapmamı istemiyorsan benim peşimi bırakacaksın. Tamam mı? Bırak peşimi. Bırak peşimi. Osturma. Osturma. Sıç. Aa, terbiyesiz ya. Ne osturuyorsun? Niye osturuyorsun? Osturup osurturma. Osturma. Terbiyesiz. Bu arada oklar bize yol, gö- yol gösteriyor. Neden? Ben de bilmiyorum. Ben kendi yol, yolumu bulamaz mıyım yani? Ki sıçmış. Ee, ne alakam var? Neyse, sorgulamıyorum artık. Hiçbir şey sorgulamıyorum. Neyse, kaz şurayı. Kaz lan. Tamam, kaz kaz. Hadi kaz. Kaz. Kaz lan. Ya osturma osturma. Osturup duruyorsun iki saattir. Osturmayı çok mu seviyorsun sen? Osturuyor ya terbiyesiz. Terbiyesizce. Bak ya yine osturuyor. Ya ostur, istediğin kadar ostur ya. Hiç karışmıyorum artık sana. Ama bir sefer oyun oynarsam senin gözünü çıkartırım.
Senin kafana yine kırarım. Tamam mı? Çekiçle vallahi, çekiçle, iğneyle, tüyle artık her şeyle hap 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 diye sana girişirim ha. Sen beni böyle kovalamaya devam et. Haberin olsun. Kız ne yapıyorsun? Sosis kız. Ya osturma. Ne oluyor? Ay imdat. Yok ya, osturmayı sakla. Bu oyun bağış çok istiyor galiba. Bağış yapmayacağım ama. Robux bende yok ki ben sana bağış yapayım. Robux bende olsa zaten kendi avatarımı değiştiririm ilk önce. Sana niye vereyim? Yani. Öyle. Kimse yok değil mi? Yok. Güzel. Ya osturma, osturma. Yeter. E kimse yok. Osturma çok meraklı bu ya. Ya osturma. Bir de bir osurup duruyor, sinirimi bozuyor ya. Osturacaksan git kendi oyununda ostur. Niye burada osuruyorsun? <laughs> Hayır, hayır. Allah'ın belası oyun. Hayır istemiyorum hızını da kullanını. Kullanı. Ya git de sosis kız. Sosisli kız. Sosisli kız. Şu düğmeye basacağız. Mecburen. Bas. Bas. Tamam. Evet. Tamam, içecek alacaktım zaten. Sana sormayacaktım. Bu oyunu ben çok sevdim. Her gün bunu oynamazsam iyidir. Niye geri gitmemi söylüyor? Artık geri gidemem yalnız, haberin olsun. Yani. Ama ok gösterdikçe ben senin oyununu başlatma şimdi ha diyeceğim. Şöyle olmayacak. Korka korka kaçıyorum çünkü oyun çok donuyor. Aha bak aha. Oha ölmedim. <laughs> Yok artık. Yok artık ölmedim. Nasıl olur böyle bir şey? Evet. Teşekkür ederim. Ama beni övmene gerek yok. Ben niye giyiriyorum? Bosturuyor, ben giyiriyorum.
Biliyorum. Ya bir git. Bıktım. Tamam. Çok. yedi yedi dakika olmuş. Ama videoda değil yani. Oyunu ben oynayalım. Ne oluyor sandım. Vılık vılık bir şey yapıyor. Şeye dönüş. <laughs> Evet yani. <laughs> Her aklıma bir şey geldi. Bıktım. Valla düşersen sinir krizi geçirdim. Niye? Çünkü zaten çok donuyor oyun. Donlu donuyor. Çok güzel donmuyor. <laughs> Ben ne söylesem bizim sınıftan aklıma bir şey geliyor. Anlamadım. <laughs> Gülmekten ölüyorum. Ya sosis kız artık peşimi bırak. Bıktım. Bıktım ya. Bıktım, üstüme gel <laughs> artık. <laughs> İstemiyorum seni. Sosis kız. Sosisli misin, sosis misin <laughs> belli. Buralar niye pembe? Acaba neden? Çünkü adamın saçı bile pembe. Çünkü adamın her şeyi pembe. Adam pembe çok seviyor yani. Adam pembeye aşık. Benden söylemesi. Tüm manaları indirdim. Sosis kız artık beni bırak. Bıktım senden. Senin o sosis, sosis kız dışında bir başka bir gördüm. Hayatımda ilk defa. Hayatımda ilk defa sosis kızdan ne oluyor? Ama cidden şarkıda söylediği doğru. Ben ta buraya kadar gelmişken bağlantı kesildi diyor.
Şarkıda söylediği o kadar doğru ki. Ben buraya kadar gelmişim. Sen niye bağlantıyı kesiyorsun? <laughs> O yüzden çok doğru bir şarkı. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Sinir krizi geçireceğim ya. <laughs> Neyse tekrar oynayacağız artık. La oyun açıl artık. Uykumu getirdin oyun. Ham yam yam. <laughs> Hadi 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 hadi. O zaman hayatımın en hızlı, dünyanın en hızlı insanı olarak e, oyuna devam edeceğim. Hadi hadi. Bak çok uğraştırıyorsun oyun beni. Oyun beni uğraştırıp durma oyun. Hadi hadi. Hadi kolay kolay kolay. Kolay. Allah belanı versin. Pislik oyun. Ya bu oyun oynayacağım artık. Ne yaptım ben? Benim suçum neydi? Sadece oyun oynamak isteyen <laughs> küçük bir kızım ben. Benim suçum ne? Oyun oynamak isteyen küçük bir kız. Evet, ben buyum. Benimle neden? Ya osturma adam, osturma, osturma. Sıç bir de istiyor. Allah Allah. Geberdim. Hayır istemiyorum hiçbir şey. Keşke bu oyunun içine ışınlanabilsem. Çok isterdim. Bunun osturuklarını duymayı çok isterdim. Kesinlikle. Hemen beni al diyor. Hemen alacağım seni zaten. İki yıl sonra almayacağım merak etme. Merhabalar. Ee, beni bir salar mısın canım benim? Beni bir sal. Lütfen. Sen de benim mi gözümü çıkartacaksın? Hı? Ben senin gözünü çıkartmıştım ya geçen. Hani sen de benim gözümü falan çıkartmayı falan mı düşünüyorsun yani? İnşallah öyle bir şey düşünmüyorsun yani. Bak sen çok iyi bir adamsın. Ben senin gözünü çıkarttım diye sen benim gözümü çıkarmak zorunda değilsin. Yani. Tamam mı? Tamam değil galiba. Atladı. İntihar etti adam. Ben kendim intihar ettim.
Oyunda iki dakikadır oynuyormuş. Ama video kaydı alma sürem on iki dakika. Lan. Hızlı bir şekilde, elimden geldiğince hızlı bir şekilde oyunu oynamaya çalışıyorum. Hadi. Bak sakın. Sakın internet kesildi deme. Ya sakın. Heh. Hayır. Ya. Vallahi çıldıracağım, yeter. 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 Bıktım. Bıktım. Aa, yeter. Vallahi bıktım. Vallahi billahi bıktım. Billahi vallahi bıktım. O ne demek bilmiyorum ama. <laughs> Öyle bir kelime mi var? Onu da bilmiyorum. <laughs> Vallahi alacağım şimdi. Alacağım, alacağım. İnternet faturasını mı ödemediniz lan? <laughs> Para yok ki, nasıl ödeyeyim? Sen niye dans ediyorsun ya? İki saattir senin dansına bakıyorum ben. Eşek sıpası. <laughs> Eşek sıpası. Ya bana neden her seferinde bunu yapıyorsunuz? Ben sadece oyun oynamak isteyen küçük bir kızım. Favorilerime eklemek istiyorum. Evet, çünkü oyun çok güzel. İlgimi çekiyor re re re. Ama sen benim böyle internetimi kestikçe ben oyundan nefret edeceğim. Anlıyor musun? Ya osurma, osurma. Osurmayı çok seviyorum. Ne yazıyor? Vurmaya devam et. Tamam. O nasıl bir merdiven çıkma sesi ya? Tak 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 diye. Bilmiyorum. Ya osturma, osturma. Ben senin osurduğunu duymak zorunda mıyım? Hemen beni al. Aldım zaten. Söylemeseydin de alacaktım. Kırdın, kırdın. Evet, kırdın. Hı. Ya osurma. Bana bak. Osurma lan. Osurma, osurma. Bak çok tatlısın. Ama beni kovalayınca hiç tatlı olmuyorsun. Haberin olsun yani.
Bak benim benim üstüme gelme. Üstüme gelme. Bak çok üstüme geliyor. Bak üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Gerçek anlamda üstüme geliyor. Heh. Bak internet. Sakın bir daha kesilme. İnternet kesilirsen seni döverim. Yine tuvalet. Erkekler tuvaletine kız girmiş. Yani ben. Ben niye erkekler tuvaletindeyim ya? Ben